ManisaKulisHaber.com'dan herkese merhabalar. Gündem özel programıyla karşınızdayız hafta içi her gün olduğu gibi. Şimdi koronavirüs tedbirlerini bu hafta fazlasıyla konuştuk. Manisa için de yeni tedbirler gelmişti. 65 yaş üstü vatandaşların sokağa saat 10 ile 16 arasında çıkış izni verilmişti biliyorsunuz. Yine kamuya açık alanlarda sigara yasağı gelmişti. Pazarcı esnafını ilgilendiren önemli tedbirler alınmıştı. Şimdi Manisa'da alınan bir diğer tedbir de otobüsler için. Artık HES kodu olmadan Manisa'da otobüslere binemeyeceğiz. Şimdi bu ne anlam ifade ediyor? Bizim de çok aslında bilgi sahibi olduğumuz bir konu değildi. Bu HES koduyla artık Türkiye yeni tanıştı daha. Ama bakalım ne olacak ve Manisa'da otobüslere nasıl binilecek? Tüm bunları şimdi Manulaş'ın Genel Müdürü Özgür Temiz'le konuşacağız. Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berfin Hanım, merhaba.
Merhabalar. Şimdi ilk olarak başlayalım isterseniz. Tüm vatandaşlarımızın anlaması için sade bir şekilde HES koduyla artık otobüslere nasıl bineceğiz biz? Bu nasıl bir sistem olacak?
Berfin Hanım, 29 Eylül'de İçişleri Bakanlığımız bir genelgeyle toplu taşıma araçlarında HES kodu sorgulamasının yapılmasını istedi. Buna istinaden 30 Eylül'de Manisa İl Hıfzıssıhha Kurulu da bir karar alarak toplu taşıma araçlarında HES kodu sorgulamasını başlattı. Biliyorsunuz ücret toplama sistemi yöneticiliği Manisa Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde MANULAŞ şirketine verilmiş durumdaydı. 17 ilçede 937 araçta ücret toplama sistemi kurulu ve faal bir şekilde çalışıyor. Şimdi Manisa Kart Türkiye'de ilk defa tüm kartlar TC'ye kayıtlı olarak çıkarılan bir kart. Bu kartın kurgusu hazırlanırken Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün kartın kişiye özel hazırlanmasını istedi.
Evet.
Bu hazırlık sayesinde şu anda E-Devlet'e entegre olabilen tek kart Manisa Kart ve E-Devlet'e entegre olarak bazı servislerin kullanımı açıldı. İçişleri Bakanlığı ulaşım sisteminde de tüm toplu taşıma kartlarının kişiye özel olmasını istedi. Bu kartlara bir HES kodu işlenmesini istedi. Bizim zaten Manisa'da tüm kartlarımız TC'ye kayıtlı olduğu için şu an ortalama 720 bine yakın bir kartımız var kullanımda.
Şu anda vatandaşlarımızın E-Devlet üzerinden, Hayat Eve Sığar üzerinden ve SMS'le aldıkları HES kodlarını Manisa kartlarına eşleştirmeleri gerekiyor.
Uygulaması üzerinden. Bu eşleştirme nasıl yapılacak peki?
Bunun altyapısını şu an için bu eşleştirme için biz Manisa Kart'ın mobil uygulamasında hem Android Market'te hem iOS Market'te güncellemelerimizi çıktık. Bu uygulama üzerinden yapılabilir. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin web sitesi üzerinden yine bir link vasıtasıyla bu eşleştirme yapılabiliyor. Manulaş'ın internet sitesi üzerinden manulaş.com.tr üzerinden de şu an bu eşleştirmeyi yapabilirler. Bugün ayrıca E-Devlet yetkililerine biz gerekli linkleri atarak en kısa süreç içerisinde E-Devlet üzerinden de bu işlemlerin yapılabilmesinin önünü açmış olacağız.
Şimdi bu HES kodu da aslında biraz daha değişiyor. Bir yıl verilen HES kodu var, yine aynı şekilde haftalık verilen var. Tabii insanların temas süresi ne kadar olup olmayacağı bilinmiyor çünkü. Peki biz bunu her hafta, her gün ya da her ay yeniden mi eşleştirme yapacağız, yoksa bir kere olduktan sonra bir daha gerek kalmayacak mı? Bu nasıl ilerleyecek bu sistem?
Şimdi burada önemli olan kişiler HES kodunu alırken biliyorsunuz belli bir süre giriyorlar.
Evet.
Süresiz HES kodlarıyla, bunun da zaten belli bir süresi var. Eşleştirme yaparlarsa uzun bir süre bir daha bununla uğraşmak zorunda kalmayacaklar. Ama HES kodunda devletin herhangi bir zorunluluğu yok. İsterseniz bir günlük, isterseniz 10 günlük HES kodu alıp bunu ilgili yerlerle paylaşabiliyorsunuz.
Evet.
İleriki aşamada sistem canlı sorgulamaya geçecek. Canlı sorgulama dediğimizde olay nasıl gerçekleşecek? Kartınızı aldınız, otobüse bindiniz. Kartınıza kayıtlı HES kodunuz anında Sağlık Bakanlığı sistemiyle sorgulanacak. Eğer HES kodunuzun süresi geçmişse, COVID-19 tanılısı veya temaslısı iseniz otobüsü kullanamayacaksınız. Şimdi HES kodunuzun süresi geçti, kullanamayacaksınız. Bununla ilgili sizin bir zararınız yok. Bir an önce işlemi yapıp otobüsü, bir sonraki otobüsü kullanabilirsiniz.
Evet.
Ama COVID-19 hastası veyahut da temaslısı iseniz bu bilgiler İçişleri Bakanlığı'na direkt gönderilecek ve İçişleri Bakanlığı tarafından bu kişiye ceza yönlendirilecek.
Evet. Şimdi en son tarih 30 Kasım 2020 olarak geçildi. Bununla da ilgili neler söylersiniz? Bundan sonra 30 Kasım'dan sonra yapamayan vatandaşlar otobüslere binemeyecekler, değil mi?
Şu anda ilk başta 17 Ekim gibi bir süre verilmişti ama bütün şehirlerin bu altyapıyı hazırlaması bu tarihe kadar yetişmedi. Çünkü birçok şehirde kartlar kişiye özel olmadığı için bugün İstanbul'u düşünürseniz 10 milyon 15 milyon arasında bir kart kullanımı var.
Tabii.
İzmir'de yine aynı şekilde, Ankara'da. Bunları yetiştirmek için süre sürekli ertelendi. Şu an biz Manisa'daki kart kullanıcılarımızdan, toplu taşımayı kullanan vatandaşlarımızdan talebimiz bir an önce HES kodlarını Manisa kartlarıyla eşleştirsinler. Problem yaşamadan seyahat etmeye devam etsinler.
Manisa bu konuda 1-0 önde başlamış gibi zaten diğer illere göre kişiselleştirilmiş kart olduğu için. Yani sistem iyi yürüyecek gibi duruyor şu an.
Şu an bizim önümüzde bir engel yok. Zaten uygulamaya ilk başladığımızda gün içinde Manisa'da yapılan binişlerin TC kimlik numaraları gün sonunda Sağlık Bakanlığı'na iletilecek.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta bu süreci açmış olacağız. Ve burada yine aynı şekilde tanılı veya temaslı bir kişinin aracı kullanması durumunda kişiye İçişleri Bakanlığı'ndan ceza yönlendirilecek. Şimdi burada dikkat etmesi gereken vatandaşlarımızın önemli bir konu var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kendisi tanılı temaslı olabilir veyahut da kendi adına Manisa kart çıkarmış olabilir ama bu kartı eşine, dostuna, çocuklarına vermiş olabilir. Eğer ki kişi bu Manisa kartını size verdi ama kendisi rahatsız, siz bunu araçta kullandınız, sizin hiçbir probleminiz yok.
Hı hı.
Ama o kişi karantina sürecinde olması gereken bir kişi olduğu için İçişleri Bakanlığı tarafından kendisine ceza kesilecek. O yüzden bunları vermemesi gerekiyor ve toplu taşıma kullanan herkesin kendine ait kişisel bir kartının olması gerekiyor.
Yani o yüzden kartları vermemek lazım. İşte şimdi bu noktada şunu soracağım ben. Şu anda Manisa'da paralı sistem de var. Yani kart kullanmıyorsan para verip yine otobüse binebiliyorsun. Onlarda süreç nasıl işleyecek HES kodu açısından? Şoföre mi gösterilecek mesela HES kodu?
Şimdi İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun almış olduğu kararda araç kullanan görevlilerin bu sorgulamayı yapması belirtilmiş. Burada bu sorgulamayı yapabilmek için bir mobil uygulama gerekiyor. Mobil uygulama üzerinden de şoförün bu HES kodunu sorgulaması gerekiyor. Ama sizlerin de
Burada işler karışacak yani biraz paralı binenlerde.
yani şimdi yoğun olan duraklarda özellikle ard arda birden fazla paralı biniş olursa bu işin karışmasına, aksamasına sebep olacak. Bununla ilgili de kısa süreç içinde bir çözüm bulunacağını düşünüyorum.
Peki nasıl bir çözüm yolunuz var? Örneğin paralı sistemi tamamen kaldırma gibi bir durum olabilir mi diğer illerdeki gibi?
Şimdi bunda Ulaşım Daire Başkanlığımızla görüşmelerimize devam ediyoruz. Yine UKOME'de bu konu görüşülür.
Karar alınır.
Ona göre bir sonuca bağlanacak.
Onun neticesinde biz uygulayıcı şirket olduğumuz için kararı uygularız.
Doğru. Şimdi yine aslında bu da biraz daha dediğiniz gibi Ulaşım Daire Başkanlığı ile ilgili bir konu ama sizin de bilginiz vardır diye sorayım son olarak. Şimdi Manisa otobüslerini gerçekten çok temiz pırıl pırıl görüyoruz. Covid-19 tedbirleri kapsamında gerçekten güzel yapılıyor bu dezenfekte işlemleri. Ama bazen kalabalık olabiliyor otobüsler ya da hani bazen gözden kaçabilen şeyler var. Şunu sorayım ben size. MANİSA'DA otobüslerde şu anda koronavirüs tedbirleri nelerdir?
Şu an için biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri, özel halk otobüsleri firmalarının kendi sağlamış oldukları ekipler düzenli olarak dezenfekte işlemlerini yapıyorlar.
Evet.
Sefer bitimlerinde araçları havalandırıp temizliklerini yapıyorlar. Bunun dışında şehir içindeki Ulaşım Daire Başkanlığımızın denetimleri devam ediyor biliyorsunuz. Burada bir yanlış algı da oluşuyor. Şimdi bazı araçlarımızda ayakta seyahat rahat yapılabilsin diye daha önceki dönemde koltuk eksiltme yapılmıştı.
Evet, doğru.
Bu koltuk eksiltmeden dolayı şu anda alınan kararda örnek veriyorum 25 kişi araç taşıyacak diyor ama 20 kişilik koltuk var. 5 kişi ayakta olduğu zaman yine ayakta yolcu taşınıyor diye şikayetler de sosyal medyada paylaşılıyor. Normalde yine bunlar da kuralların içinde yapılmış olan işlemler.
Evet. Çok teşekkürler Özgür Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Evet, MANULAŞ Genel Müdürü Özgür Temiz'le birlikte Manisa'daki HES kodu sürecini konuştuk. Yeniden hatırlatalım. Şimdi koronavirüs tedbirleri kapsamında artık Manisa'da otobüslere HES kodu olmadan binilmeyecek. Peki süreç nasıl işleyecek? Şimdi Özgür Bey'in verdiği bilgilere göre ilk olarak Manisa kartımız, yani kişiye tanımlı olan Manisa kartınızı HES kodunuzla eşleştirmeniz gerekiyor. Bunun için Manulaş'ın internet sitesini kullanabilirsiniz. Manisa kartın uygulamasını Android ve Apple cihazlara indirebilirsiniz. Yine aynı şekilde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin web sitesinden de oluşturulan bir link sayesinde bu eşleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Parayla binen vatandaşlarımız var tabii, kendine özel kişisel kart çıkartmayan vatandaşlarımız var. Onların da sorgulamasını bir uygulama üzerinden şoförler yapacak. Şu anda bu şekilde belirtilmiş durumda diyelim. Biz yine Manisa'daki koronavirüs tedbirleri konusunda gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz sizlere. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.